Evet arkadaşlar, bugünkü yeni videomuzda Çanta Yayınları'nın hazırlamış olduğu üç yüz soruluk L G S soru paketinin elli soruluk matematik denemesinin sorularını hep beraber çözeceğiz. Bu denemeyi hazırlamakta emeği geçen tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gelelim birinci sorumuza. Aşağıda bir belediyenin yaptırdığı ışıklı pano verilmiştir. Işıklı tabela açıldıktan sonra üst kısmında on iki dakika boyunca evde kal yazısı, alt kısmında ise Türk bayraklı Türkiye haritası sekiz dakika boyunca kalıyor. Tabelanın üst kısmında evde kal yazısı söndükten hemen sonra sağlıklı kal yazısı çıkıp on iki dakika boyunca, alt kısmındaki Türk bayraklı Türkiye haritası da söndükten hemen sonra sekiz dakika boyunca Türkiye yazısı kalıyor. Bu işlemler verilen sırayla tekrar etmektedir. Tabelanın üst kısmındaki sağlıklı kal yazısı ve alt kısmında Türkiye yazısı görüldüğünde tabelanın açıldığı andan itibaren kaç dakika geçmiş olabilir? Verilen sürelere baktığımız zaman yukarıdaki yazılar on ikişer dakikalık sürelerle yanıyor. Aşağıdaki Türkiye haritası ve Türkiye yazısı da sekizer dakikalık sürelerle yanık kalıyor. O zaman yazıların yanma sürelerini yazarsak evde kal yazısı sıfır ile on ikinci dakikalar arasında, sağlıklı kal yazısı da on iki ile yirmi dördüncü. Daha sonra tekrardan burası yirmi dört, otuz altı, sağlıklı kal o zaman otuz altı ile kırk sekiz. Bir de aşağıdaki e, Türkiye haritası ve yazısına bakarsak Türkiye haritası sıfır ile sekiz, e, Türkiye yazısı da sekiz ile on altı. Sonrasında on altı ile yirmi dört, yirmi dört ile otuz iki, otuz iki ile kırk, kırk ile kırk sekiz. Şimdi bize bunun yanma süresini soruyor. Şuradaki tabelanın yanma süresini. Her ikisinin de beraber yandığı süreler var mı? Bakıyoruz, on iki ile yirmi dördün arası ve sekiz ile on altının arasında ortak süreler var. Yani on ikinci dakikadan on altıncı dakikada olan sürelerde beraber yanıyorlar. on iki ve on altının arasında. Daha sonra nerede yanacaklar o zaman? Bir de şurada yanabilirler. kırk ile kırk sekiz, otuz altı ve kırk sekizin arasında yine kırkıncı dakikadan kırk sekizinci dakikaya kadar yine beraber yanabilirler. Hangi dakikalarda yandılar? on iki ile on altı arasında, daha sonraki de kırk ile kırk sekiz arasında beraber yandılar. Şimdi seçeneklere baktığımız zaman buradaki A, B ve D seçenekleri bizim cevabımız değil. Doğru cevabımız olan hangi seçenek? kırk ile kırk sekizin arasında olan kırk altıncı dakikada yanmış olabilir. Gelelim ikinci sorumuza. Haluk öğretmen kare şeklindeki bir tahtanın komşu iki kenarına bulunduğu kenara paralel olacak şekilde hareket edebilen siyah ve gri renkli çubuklar yerleştiriliyor. Şekilde görüldüğü gibi. Siyah çubuk beş santimetre aşağıya doğru, bu beş santimetre inerse burası beş santimdir. E, gri çubuk ise sekiz santimetre sola doğru hareket ettirildiğinde yüz seksen santimetre kare A, B ve C santimetre karelik dikdörtgen bölgeler oluşuyor. Şekil ikide oluşan dikdörtgenlerden her birinin kenar uzunluğu santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre A, B ve C'den biri olamaz. Şimdi C'nin kenarları belli zaten. sekize beş olduğu için burası C'nin alanı nedir? kırk santimetre karedir. Şimdi B ve A kaldı geriye. Şimdi B'nin kenar uzunluğu sekizin bir katı olduğuna göre bunlardan sekizin katı olan hangisi var? yüz yirmi. yüz yirmi neye eşittir? sekiz kere on beşe. O zaman demek ki bunun diğer kenarı da kaç santimetreymiş? on beş santimetreymiş. yüz sekseni on beşe bölersem ben yüz sekseni on beşe böldüğüm zaman diğer kenarda kaç bulurum? on iki. O zaman burası da neymiş? on iki. O zaman A'nın da alanı ne olur? altmış santimetre olur. O zaman C seçeneği bunlardan birisi olamaz. Gelelim üçüncü sorumuza. Karayollarında kullanılan mesafe levhası, levhanın bulunduğu konumdan levhada yazan il ya da ilçelere olan uzaklıkları gösterir. Örneğin A noktasında bulunan birinci mesafe levhasına göre A noktasının Başmakçı'ya olan uzaklığı on kilometredir. Aşağıdaki görselde aynı yol güzergahında bulunan üç ilçe ile A ve B noktalarında arasında bulunan mesafelerin levhaları veriliyor. Not: yol üzerindeki tüm noktalar arası kilometre cinsinden birer tam sayıdır. İkinci mesafe levhasının bulunduğu B noktasının Başmakçı'ya olan uzaklığı Dinar'a olan uzaklığından daha azdır. B noktasında bulunan levhada Dinar'a olan uzaklığı belirten sayı ile Sandıklı'ya olan uzaklığı belirten sayı aralarında asal olduğuna göre A noktasıyla B noktası arasındaki uzaklık en fazla kaç kilometredir? Şimdi A noktasında bulunan tabeladaki e, sayıları gördükten sonra bu araç Başmakçı'ya geldiği andan itibaren Başmakçı'yı sileceğiz. Bunlardan da onar kilometre ne yapmamız lazım? Azaltmamız lazım. O zaman ne oldu? yirmi ikiye altmış iki. Başmakçı'daki artık tabelada ne olması lazım? yirmi ikiye altmış iki. Dinar yirmi iki, e, Sandıklı'da altmış ikinci kilometreler kalmıştır. B noktasındaki kişi de Başmakçı'ya daha yakın olduğuna göre bu yirmi iki ile e, Dinar'ın arasında bir mesafede olduğu için e, kaç olabilir en fazla? ona on iki olabilir. Şimdi ben ona on iki dersem acaba uyuyor mu? Dinar'a olan mesafe. Dinar'a on iki, e, Başmakçı'ya da on kilometre. Şimdi ben buradan on kilometre gelirsem Sandıklı'ya da kaç kilometrem kalır o zaman? Sandıklı'ya da elli iki kilometrem kalır. E, Dinar'la Sandıklı'ya kalan arasındaki kilometrelerde ne olması lazımdı? Aralarında asal olması lazımdı. Dolayısıyla aralarında asal olmadı. O zaman ben Başmakçı olan mesafeyi dokuz dersem e, buraya da kalır kaç kilometre? on üç kilometre. O zaman altmış ikiden de dokuz çıkarırsam e, burası da kaç olur? elli üç kilometre. E, gördüğümüz gibi Dinar'a olan uzaklıkla Sandıklı'ya olan uzaklık ne oldu? Aralarında asal oldu. O zaman benim Başmakçı'ya olan uzaklığım dokuz kilometre. İlk baştaki de yol ne kadar kilometreydi? on kilometre. O zaman A ve B arasındaki mesafe on artı dokuz ne olur? on dokuz kilometre olur. Gelelim dördüncü sorumuza. Levent öğretmen hazırladığı abaküste her sıraya en fazla bir boncuk koyup abaküsün her iki yüzüne de küçükten büyüğe olmak üzere ikinin altıya kadar olan tüm doğal sayı kuvvetlerini soldan sağa doğru yazıyor. Karşılıklı duran iki öğrencisinden boncuk koyduğu çubuklarda yazılı olan üslü ifadelerin değerlerinin toplamlarını istiyor. Aşağıdaki görselde karşılıklı duran Ata ve Bilge'nin abaküsündeki üslü ifadeler ve boncukların kendilerine göre konumları verilmiştir. Görselde verilen şekilde boncuk yerleştirildiğinde Ata kırk beş, Bilge de doksan sayısını hesaplamıştır. Bu abaküsün karşılıklı iki tarafında duran Ahmet ve Ceyda'dan Ahmet'in abaküste konulan boncuklar ile hesapladığı değer seksen ikidir. Verilen bilgilere göre Ceyda'nın hesapladığı değer kaçtır?
Şeklimize baktığımız zaman Ata sıfırdan başlayıp sağa doğru artan bir şekilde rakamları görmüş. E, Bilge'nin baktığı yerle Ata'nın baktığı yerdeki üslü ifadelerin değerleri gördüğünüz gibi birbirinden farklı. Ata burada ikinin sıfırıncı kuvvetinde dolu görürken Bilge neyi görmüş? ikinin altıncı değeri. Yani ne anlayacağız o zaman biz? iki yüzündeki rakamların toplamı ne olmalı? altı. Yani burada iki üzeri sıfır varsa Ata da iki üzeri altıyı görmüştür. Burada iki üzeri bir varsa Ata kaçı görmüştür? iki üzeri beşi. iki üzeri iki ise iki üzeri dört, iki üzeri üç, iki üzeri iki, iki üzeri bir ve iki üzeri sıfır. Ata'nın zaten ilk başta gördüğü değer iki üzeri sıfır. Sonra ikinin karesi. Orada da ikinin dördüncü kuvvetini görüyor Bilge. Sonra ikinin üçüncü ve ikinin beşinci kuvvetini görmüştür. Şimdi Ahmet e, kaç hesaplamıştı? seksen iki. Şimdi seksen iki hangi üslü ifadelerin değeriyle bulabiliriz? Düşünelim. ikinin altıncı kuvveti nedir? altmış dört. otuz iki dersek seksen ikiden büyük olur. E, o zaman ikinin dördüncü kuvveti olan neyi deriz? on altı. Topladığımız zaman ne yaptı? seksen. Ne kaldı geriye? İkinci kuvveti kaldı. O zaman da demek ki neyi görmesi lazımmış? ikinin birinci kuvveti topladığımız zaman ne yapar? seksen iki. Şimdi Ahmet ikinin altıncı kuvveti olan değeri görüyorsa e, Ceyda da ikinin kaçıncı değerini görür? Sıfırıncı kuvveti. O da ne yapar? bir. Yine Ahmet ikinin dördüncü kuvvetini görüyorsa Ceyda da ikinin kaçıncı kuvvetini görür? İkinci kuvvetini. O da ne yapar? dört. Ahmet ikinin birinci kuvvetini de görüyorsa Ceyda da ikinin kaçıncı kuvvetini de görür? beşi. O da ne yapar? otuz iki. O zaman Ceyda'nın gördüğü sayıların toplamı otuz iki, dört daha otuz altı, bir daha ne yapar? otuz yedi. Gelelim beşinci sorumuza. Aşağıdaki tabloda Yavuz ve Defne'nin almak istediği farklı özelliklere sahip dört farklı bilgisayarın özelliği verilmiştir. Yavuz, depolama alanı eşit olan bilgisayardan ekran boyutu küçük olan bilgisayarı, Defne ise pil ömrü en uzun olan bilgisayarı satın almıştır. Buna göre Yavuz ve Defne'nin satın almış olduğu bilgisayarların fiyatlarının farkı kaç T L'dir? Şimdi Yavuz ne alacaktı? Depolama alanı eşit olan bilgisayarı. Şimdi gördüğümüz gibi buradaki ifadelerin E, üslü ifadelerde hepsi birbirinden farklı. Biz buradaki üslü ifadeleri ikinin kuvveti yazarsak dördün küpü demek ikinin altıncı kuvveti demektir. E, on altı ikinin dördüncü kuvveti ise üzerinde de iki olduğuna göre bu da ne yapar? ikinin sekizinci kuvveti. O zaman Yavuz'un alacağı bilgisayarlarda depolama alanı eşit olan bilgisayar hangisidir? B ve D'dir. Bundan ekranı ne olan istiyormuş? Küçük olan bilgisayara. Şimdi B ve D'ye baktığım zaman hangisinin ekranı küçük? B'nin ekranı daha küçük. O zaman Yavuz'un aldığı bilgisayar dört bin altı yüz elli T L'dir. Yavuz'un aldığı bilgisayar dört bin altı yüz elli. Defne de pil ömrü en uzun olan bilgisayarı almak istiyor. Ben buradaki ifadeleri karşılaştırabilmem için buradaki onun kuvvetlerini ne yapmam lazım? Eşitlemem lazım. Onun kuvvetlerini eşitlersem e, bu yandaki sayıları ben küçükten büyüğe ne yapabilirim? Sıralayabilirim. Şimdi hepsini onun ikinci kuvvetine çevireyim ben. Buradaki onun ikinci kuvvetini çevirirsem A'nın pil ömrü üç yüz altmış çarpı on üzeri kaç olur? iki. Buraya da iki tane sıfır kaydırırsam bu da olur üç yüz altı çarpı on üzeri iki. C'nin ki zaten üç yüz yirmi dört çarpı on üzeri iki. D'de de bir basamak kaydırırsam iki yüz seksen sekiz çarpı on üzeri iki. Pil ömrü en uzun olan bilgisayar, hepsinin onun kuvvetleri aynı olduğuna göre en uzunu hangisiymiş? O da A'ymış. O zaman Defne de A bilgisayarını alır. O da dört bin iki yüz lira. E, ikisinin arasındaki fiyat farkı ne kadardır? dört yüz elli T L'ymiş. Gelelim altıncı sorumuza. Aşağıdaki görselde bez yüz maskesi yapmak için gerekli olan malzemeler ve bez maskenin yapılış aşamaları veriliyor. Malzemeler: bir tane bez maske için iki üzeri dört santimetre ve beş üzeri iki santimetre boyutlarında dikdörtgen biçiminde iki parça pamuklu kumaş, her biri on beş santimetre uzunluğunda iki bağ lastik, iğne, iplik ve makas. Burada nasıl yapılacağı ile ilgili bilgiler var. Bizi burası değil de aşağı taraf daha çok ilgilendiriyor. Ayşe Hanım verilen özelliklere uygun olarak yirmi beş paket bez maske dikmiştir. Paketlerin de her birinde elli adet bez maske olduğuna göre Ayşe Hanım en az kaç santimetre kare pamuklu bez maske, e, kumaş kullanmıştır? Ayşe Hanım yirmi beş paket bez maske yapacak ve her pakette de ne kadar olacakmış? elli tane. O zaman yirmi beş ile elliyi çarparsam bin iki yüz elli tane maske dikmem lazım benim. Peki bir maskede içinde ne kadarlık bir malzeme gerekiyordu? O da burada yazıyor. iki üzeri dört çarpı beş üzeri iki santimetre karelik bir bez maske alanı lazım. E bundan da kaç tane lazımdı? iki tane. Çarpı iki dersek bu da ne yapar? E, iki üzeri beş çarpı beş üzeri iki. Bunu çarparsam otuz iki çarpı yirmi beş, o da ne yapar? sekiz yüz santimetre kare. Bir maske için ne kadarlık bir alan lazımmış? sekiz yüz santimetre kare. E, toplamda da bin iki yüz elli tane vardı. bin iki yüz elli ile neyi çarpmam lazım benim? sekiz yüzü çarpmam lazım. bin iki yüz elli ile sekiz yüzü çarparken sıfırları yazayım bir. üç tane sıfır. bir, iki, üç. Sıfırları yazdık. E, yüz yirmi beş ile sekizi çarparsam da ne yapar? bin yapar. bin de yazarsam o zaman bunun gösterimi de nedir? on üzeri altıdır. Doğru cevabımız D seçeneğiymiş. Gelelim yedinci sorumuza. Aşağıdaki görselde on beş bin adet basılacak olan tek yüzlü afiş ve bu afişin bir sayfasının sadece bir yüzünde kullanılacak olan siyah toner miktarı gram bölü sayfa cinsinden çözümlenmiş hali veriliyor. Afişlerin tamamı basıldığında kullanılan siyah toner miktarının kilogram cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz bunu gram olduğu için bir sayfada neyle çarpmamız lazım bizim bunu? on beş bin adetle çarpmamız lazım. Bu sayıyı yazarsak sıfır virgül sıfır elli sekiz gram. Neyle çarpmamız lazımdı bunun bizi? on beş bin ile çarpmamız lazım. Bu üç sıfır, bunun üç sıfırını ne yapar? Virgülden kurtarır. O zaman ben elli sekiz ile neyi çarpacağım o zaman? on beşi çarpmam lazım. Çarparsam beş kere sekiz kırk, elde var dört. beş kere beş yirmi beş, dört daha yirmi dokuz. bir ile çarptığım için elli sekizi direkt yazarım. sıfır, yedi, sekiz. Ne yaparmış bu? sekiz yüz yetmiş gram. Bize ne olarak soruyordu? Kilogram. O zaman ben bulduğumu bir de neye bölmem lazım? bine bölmem lazım. sekiz yüz yetmişi bine bölersem ne yapar? sıfır virgül seksen yedi yapar. Bunu da bilimsel olarak gösterebilmem için ne yapmam lazım? Buradaki virgülü bir basamak sağa doğru kaydırmam lazım. Ben bir basamak sağa doğru kaydırırsam da o zaman kuvveti de ne yapmam lazım? Bir basamak küçültmem lazım. O zaman doğru cevabım neymiş? A seçeneğiymiş. Gelelim sekizinci sorumuza. Şekil birde dikdörtgenler prizması şeklinde ve kalınlığı yirmi santimetre olan yaş pasta verilmiştir. Şekil birdeki yaş pasta tabanından on santimetre yükseklikten ve tabanına paralel olacak bir düzlemle kesilip oluşan iki parça yan yana konularak şekil ikideki on santimetre kalınlığındaki görünüm elde ediliyor. Yani nereden kesmişler? Şuradan kesilmiş.
Yan yana konulmuş. O zaman üst yüzeydeki uzunluklar ne olmaz, yine değişmez. Şekil ikideki yaş pasta da tabanından beş santimetre yükseklikten tabanına paralel bir düzlemle kesilip oluşan yeni parçalar yan yana konularak şekil üçteki beş santimetre kalınlığındaki görünüm elde ediliyor. E biz burayı da tekrardan bir beş santimetre yükseklikten kesip bunları da arka tarafa koyduğumuz zaman yine şuradaki uzunluklar ne olmaz? Değişmez. A B C D yüzeyi şekil bir, iki ve üçte belirtildiği gibi yukarıdaki konumda. Burada A D kenarı ve C D kenarına ait uzunluklar verildiğine göre şekil üçteki pastanın üst yüzeyinin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şekilde görüldüğü gibi dört tane A B C D e, dikdörtgeni var. O zaman ben bir tane A B C D'yi bulursam dört ile çarptığımda da şekil üçteki alanın hepsini bulmuş olurum üst yüzeyinin. iki x artı bir ile x artı biri ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Dağılma özelliğini kullanıyorum. iki x kare artı iki x. bir x artı bir. Topladığım zaman da iki x kare artı üç x artı bir. Bu bir tanesinin alanı yaptığı. E bunun gibi arkada toplamda dört tane var. O zaman dört ile de ben iki x kare artı üç x artı biri çarparsam sekiz x kare artı on iki x artı dört yapar. Doğru cevabım neymiş o zaman? D seçeneğiymiş. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki görselde dikdörtgensel bölge biçimindeki bir çocuk parkı verilmiştir. Bu parkın A B kenarına x artı bir metre aralıklarla köşelere de birer tane gelecek şekilde x tane, B C kenarına ise x artı iki metre aralıklarla köşelere de birer tane gelecek şekilde x eksi bir tane aydınlatma direği dikilebilmektedir. Buna göre parkın çevresini metre cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sorumuza baktığımız zaman A B kenarına x artı bir metre aralıklarla köşelere de gelecek şekilde x tane. Şimdi burada kaç tane aralık var onu bilmemiz lazım. Şimdi diyelim ki ben üç tane direk dikseydim köşelere de gelecek şekilde. bir, iki, üç. üç direkte kaç tane boşluk oluşuyor? iki tane boşluk oluşuyor. dört direk dikseydim ben peki.
Köşelere de gelecek şekilde dört tane dikebilmem için kaç tane boşluğum olması lazım benim? üç tane boşluk. Ha, buradan ne anlayacağız o zaman biz? Köşelere kadar geliyorsa bunun bir tane eksiği kadar ne vardır? Aralık vardır. Yani köşelere de gelen direklerden birer tane eksik olmalı. O zaman x tane direk dikilmişse toplamda da x eksi bir tane boşluk vardır. Her bir boşlukta ne kadar metreymiş? X artı bir metreymiş. O zaman A B uzunluğumuzun değeri nedir? Bu iki kare farkı olduğu için x kare eksi bir metredir. Yine B C kenarında da e, her bir boşluğumuz x artı iki metre, köşelere gelecek şekilde de x artı bir, pardon, x eksi bir tane aydınlatma direği gelecekti. O zaman toplamda x eksi bir tane varsa bunlardan kaç tane boşluk olmalı? Yine bunun bir eksiği olan x eksi iki tane boşluk olmalı. E, boşlukların da her biri x artı iki metre olduğuna göre x artı iki ile de ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Çarparsam yine bu da iki kare farkıdır. Nedir? X kare eksi dört. E, dikdörtgen olduğuna göre buralarda x kare eksi dört. E, burası da yine x kare eksi birdir. O zaman bizim dikdörtgen şeklindeki parkın çevresi dört x kare eksi on metredir. Gelelim onuncu sorumuza. Bir gökdelene ait özel bir asansörün çalışma şekli aşağıdaki gibidir. Asansöre sadece giriş katından binilebilir. Asansöre binildiğinde sadece bir kata ait tuşa basılabilir. Asansör sadece tuşuna basılan kat numarasının bütün doğal sayı bölenlerine ait katlarda durup bir süre beklemektedir. Giriş katından asansöre binen yetmişinci kata ait tuşa basıldığında asansör yetmişin tüm bölenlerinde ne yapmıştır? Durmuştur. Aydın, Betül, Cemil, Deniz ve Ege ismindeki beş kişi bu gökdelenin sırasıyla yirmi, on iki, yüz yirmi, otuz altı ve otuzuncu katlarına çıkmak için giriş katında beklemektedir. Asansör geldiğinde beş kişi de aynı anda asansöre binmiş, Cemil çıkmak istediği kata ait tuşa basmıştır. Cemil tuşa bastığı anda yolculardan biri çıkmak istediği katta asansörün durmayacağını fark etmiş ve çıkmak için istediği en yakın katta inerek kalan katlarda da merdiven kullanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi merdivenleri kullanan kişi ve kaç katı da merdivenle çıktığı doğru olarak verilmiştir. Şimdi biz kişileri sırayla yazalım. Ahmet, Betül, Cemil, Deniz ve Ege'ydi. Ahmet yirminci, Betül on ikinci, Cemil yüz yirmi, Deniz otuz altıncı, Ege'de otuzuncu katta inecekti. Şimdi bunlardan kim tuşa basmış? Cemil basmış. Cemil'in tuşa bastığı sayı kaç? yüz yirmi. Asansör ne yapıyordu? yüz yirminin tüm bölenlerinde duruyordu. Şimdi bakalım böleni olmayan kim var? yirmi yüz yirminin bölenidir. on iki yüz yirminin bölenidir. otuz da yüz yirminin bölenidir. Ama otuz altı sayısı yüz yirminin böleni değildir. O zaman Deniz nerede inmeli? Deniz otuz altıya en yakın olan otuzuncu katta inmeli. O zaman da kaç kat yukarıya doğru çıkmalıdır? altı kat yukarıya doğru çıkmalıdır.